Oho! Selamlar canlarım, ciğerlerim, sevgim pıtırcıklar. Tabi okul yok, oh! İki gün boyunca rahatsınız. Bugün Silber editlerini izleyeceğiz. Yani Sıla Dündar'la Berkay Koşmaz'ın editlerini izleyeceğiz. Yani yeni edit yapan yok ama çok istediniz diye çekiyorum. Çok yakın zamanda yeni seriye başlıyoruz. İtiraflarınızı okuyorum. Saçma rüyalarınızı okuyorum. V S V S çok güzel takipçilerimizle iç içe olacağız. El ele tutacağız. Selena'yı çağıracağız. Selena'yı çağırmayalım. El ele, el ele tutuşmayı da bırakalım. Yakın olacağız. Yakın olacağız. Gelin son durum neymiş ona bir göz atalım. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yepyeni videolardan haberdar olmak için tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Evet.
Niye herkes gittikten sonra yanıma geliyorsun? Kimse anlamasın diye. Neyi? Aramızda bir şey olduğunu. Var mı? Yok mu?
Ulan zamanında herkes Berkay'la şipliyorlardı. Şu an Mert Eren Bülbül'le şipliyor Sıla'yı. Vay be. Yani Sıla'yı herkes de şipliyorlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Ama sevgili olasılığının en yüksek kişi olan Berkay'dı bence. Çünkü bir geçmişleri var, canlı yayın yapıyorlardı birlikte. En yakın Berkay'dı yani sevgili olarak. Lan bu gerçek? Yok lan, gerçek değildir ya. Hayda. Güzel olmuş ama edit güzel olmuş.
Vallahi beni seviyordur inşallah ya. Ben onu çok seviyorum. Ya oğlum yapma lan.
Lan. Ya bana samimi olun. Bilenler yoruma gelebilir mi? O canlı yayında gerçekten Sıla'ya bir göndermem yapmıştı. Yani Berkay sürekli Sıla'ya gönderme yapıyordu zaten canlı yayınlarda, TikTok videolarında.
Evet, abim gitti.
Hı hı.
Bak şu an çok rahatladık mesela.
Sıla,
Efendim.
ne yapıyorsun Sıla?
İyiyim Berkay, sen nasılsın?
Sıla benimle konuşmayı özledin değil mi?
Berkay boş yapma.
<laughs>
Sıla.
Berkay!
Efendim.
Ya bir cevap versin öyle susayım ya.
Yasak şu andan itibaren Sıla'ya sana cevap vermek.
Ya öyle yazıyorlar.
Arkadaşlar üzgün değilim ben.
Ya yazıyorlar. Ya.
Ne yazıyorlar?
Ya.
Yani zamanında Berkay, Ahmet ve Sıla ile beraber çok canlı yayın açmışlıkları var.
Bu bir işaret mi?
Ne o?
iki iki iki.
Bakalım.
Geçmişten beri var olan problemler bir bir çözülüyor. A, B,
A, B.
Yaz, yazayım mı şuraya?
B. Yani Feride Dündar yenge B derken Berkay'ı mı kastetmiş ya o videoda? Hayda, iki yüz yirmi iki he.
Ayrı videolar arkadaşlar, birleştirmişler bu videoyu.
Kelepçeyi vurdum ol gel. İnsan insanı böyle sever mi? Yaz, yazayım mı şuraya?
Bu bir gerçek ki Berkay Koşmaz bayağı bir koştu yani. Berkay Koşmaz. Koş Koşar abi koşar. Sıla'ya zamanında çok koştu yani. Şu an bilmiyorum. Abartma ya. Ne kadar üzmüş olabilirim seni. iki bin yirmi ikinin editiymiş mesela bu. Bayağı bir eski.
Ne?
Arkadaşlar Berkay dönüyor diyorlar. Berkay dönüyor.
<gasps> Seda öpücük attı. Çok teşekkür ederim Seda.
Aha, Sıla'ya bak, hava sallıyor la. Bence bu zamanlar Sıla da Berkay'a karşı bir şey hissediyor olabilir. Çünkü bakışlar onu gösteriyor. Ama şu an sanmıyorum bence.
Chat telefonum çalıyor ya. Çok önemli birisi arıyor. Yoksa kapatmazdım.
Kim arıyor la?
Her şeyi zamanla anlayacaksınız zaten.
Yani bazı kişiler Berkay'ın Sıla'dan prim kastını düşünüyor.
Sıla Koşmaz mı? Çok fazla şu an chatte Sıla Koşmaz yazıyor. Sıla Koşmaz kim?
Tanımıyorum.
Sıla Koşmaz yazıyorlarmış bak canlı yayınlarda.
A B. <laughs> Allah ben onu var ya yeni gördüm yemin ederim ya. O ne oğlum? Allah'ım yarabbim.
Daha deminki videodan bahsediyorum.
Siz biliyorsunuz mu?
Feride diyor ya A B. Oha oğlum. Tozlu raflardan mı çıkardınız bu videoyu? Baya bir eski bu da. Ya benim her zaman merak ettiğim o videodaki Sıla mı arkadaşlar yok şop mu? Bir şeyler yapmışlar ama.
Sıla ile sevgili misin?
Hayır.
Ama hoşlantı var.
Yok, eski bir şey o ya.
Ama Berkay sürekli Sıla'ya gönderme yapıyordu ya. Sıla yapmıyordu hiç. Yani Silber'in olmasını gerçekten çok isteyenler var bu arada. Abi Sıla güzel ya, tatlı yani yani.
Benim gözlerim bozulmuş Sıla. Sıla gözlerim bozulmuş Sıla.
<laughs> Bu da nostalji bir edit olmuş. Eskilere bir döndüler.
Ama Silber'in olması biraz imkansızlaşmış gibi. Siz ne düşünüyorsunuz? Tekrar bir araya gelseler ortalığı yakacak çift. Ya bilmiyorum. Berkay'la Sıla hiç sevgili oldu mu? Hani beraber canlı yayın yapmalar falan. Bayağı bir yakınlardı eskiden. Acaba sevgili olmuşlar mıydı ya? Bilmiyorum. Bence flörtleştiler sadece.
Merhabalar Sıla Hanım, hoş geldiniz.
E, merhabalar.
Nasılsınız, hayatınız nasıl gidiyor?
Her şey yolunda gidiyor.
Son zamanlarda sizi daha az paylaşım yaparken görüyoruz Sıla Hanım.
Çünkü birazcık yoğunum.
Ne konu bakımından?
Kişisel hayatım, özel hayatım.
Özel hayatınızda.
Özel hayata bak Sıla Loşko.
Özel hayatım yoğun dedi. Bizim bilmediğimiz ne var Sıla Hanım? Takipçilerinizle paylaşmak ister
<laughs>
Kişisel hayatım.
Aha! Nasıl yani? Ne kadar kişisel?
Tek kişisel. <laughs>
Kişi
Berkay'ın son atıp sildiği video. Bilmiyorum abi, Sıla Dündar'ı çok işe şipliyorlar da eskiden Berkay'la en çok yakın olan Sıla'ydı bence. Ama şu an imkansız gibi.
I'm in Paris. Don't you worry about La la.
Sıla Loşko'ya bak ya.
Paris is burning and Serena and Blair lit the match.
Ya bu kız var ya. Hakikaten çok tatlı, şirin ama ya. Arkadaşlar bir videomdan sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yarın akşam saat yedide görüşmek üzere. Bay bay.